Arkadaşlar, A S Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda daha önceki videolarımızda olduğu gibi araçlar, yani tools'ları tanıtıma devam ediyoruz. Daha önceki videolarımızda bu üstteki araçlarımızı tanıtmıştık. İşte çarpıtmayı, büzmeyi, kırışıklığı tanıtmıştık. Şimdi ise kristalleştirme aracını tanıtacağız. Onun için kendimize şöyle bir dikdörtgen çizelim. İlk başta ee, dikdörtgenle başlayalım ve içini bir renk yapalım. Ardından kristalleştirme aracını tıklayalım. Şöyle kenarı hızlıca dolandırdığımızda gördüğünüz gibi bu şekilde şekiller yapılabilir. Şöyle siyah yapıp biraz puntoyu arttırınca biraz düşürelim. Evet, bu şekilde çok daha net belli oluyor. Şöyle bir elips yapalım. Elipsi de gösterelim arkadaşlar. Şöyle sadece basılı tutup kenarlarından bu şekilde geçmemiz yetiyor arkadaşlar. Şöyle. Şunun da rengini mavi yapalım. Ardından çokgende de bir tane yapalım. Çokgende rengini değiştirelim şuradan. Evet. Bu şekilde arkadaşlar bu videomuzda da kristalleştirme aracından bahsettik. A S Teknoloji kanalına abone olup e, yayınladığımız videoları izlemeyi unutmayın. Şöyle şunu da daha açık renk yapalım. Evet. A S Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.